Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Namaza Yürüyerek Gitmek bölümündeyiz. 6228. hadis. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam bir defasında yanındakilere Allah'ın kendisiyle hataları örtüp sevapları arttırdığı şeyi size göstereyim mi demişti. Ashab evet söyleyin ey Allah'ın Resulü dediler. Bunun üzerine o şey zahmetli durumlarda bile abdesti tam almak, mescide çok adım atmak, namazdan sonra mütakip namazı beklemek buyurdular. 6229. hadis. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki kim evinden namaz kılmak üzere çıkar ve ey Allah'ım senden isteyenlerin senin katındaki hakkı için ve şu yürüyüşümün hakkı için senden istiyorum. Ben kibirlenmek, böbürlenmek veya görsünler desinler gibi adi maksatlarla evden çıkmış değilim. Senin gazabından sakınmak, rızanı kazanmak için evden çıktım. Öyleyse beni ateşten korumanı istiyorum. Günahlarımı bağışlamanı talep ediyorum. Çünkü senden başka günahları affeden yoktur diye dua eder. Yalvar yakar olursa Allah Teala Hazretleri ona rahmet yüzüyle teveccüh eder ve 70 bin melek de kendisi için istiğfar eder. 6230. hadis. Enes İbni Malik anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki karanlık gecelerde mescitlere müdavim olanların kıyamet gününde tam bir nura kavuşacaklarını müjdeler. Mescitlerle bağlantımız olsun arkadaşlar. Bol bol mescitlere gidelim. Mescitlerde getirdiğimiz her vakit bizim ahiretimiz için bir kazançtır. Velhamdülillah.